Bırakıp kaçılacak 4 tip insan. Allah aşkına bir bakın. Bu insanlarla olmak mı yoksa bırakıp kaçmak mı daha mantıklı? Kimler bunlar? 1. Uzlaşmaya yanaşmayan insan. Her şeye hayır diyen insan. Bir adım ben attım, bir adım sen at, atmaz o. Taviz o vermez, sen vereceksin. Böyle bir insanın yanında aklı başında bir insan durmaz. Yoksa sömürülürsün. 2. Her konuda haklılığını savunan insan. Başkalarının hatalarını bulmaktan kendi hatalarını göremeyen insan. Çevreleriyle her konuda ben haklıyım sen haksızsın mücadelesine giren insan. Bunlar haklılığını ispatlamaya çalışırken herkesi mutsuz eden insan. Bunlara bir çift sözüm var. Haklısın ama yalnızsın ve mutsuzsun. Neden? Çünkü çevrende kimse kalmadı. Kalmaz, durmaz. 3. Size sürekli değersiz olduğunuzu hissettiren insan. Bir araya geldiğinizde sürekli sizin eksiklerinizi gören ve bunu söyleyen insan. Bunlar eksik avcısı. Sizi küçük gören, eleştiren, her yaptığınıza, her söylediğinize itiraz eden insan. Bunlar sizi değersizleştirirler ve hiçbir şeyden anlamayan insana dönüştürürler. Bunların yanında özgüveninizi ve öz saygınızı kaybedersiniz. Bu insanlarla ne kadar az görüşürsen o kadar rahat edersin. Bak benden söylemesi. 4. Kendini sürekli öven insan. Kendine aşık, kompleksli insan. Önemli olan övünmek değil, övülmektir. Bırak seni başkası takdir etsin. Övülecek insan başkaları tarafından övülür zaten. Bunu göremeyen, kendini mükemmel, başkalarını kusurlu gören insanlar bunlar. Mevlana bunlara ne güzel cevap vermiş. Kendini çok beğenme kul katında, ne kendini beğenmişler var toprak altında. Kendini çok beğeniyorsan kendinle baş başa kal deyip bu insanlardan uzaklaşmak lazım. Evet arkadaşlar, ne diyorsunuz? Haklı mıyım değil miyim? Bu insanların yanında durulur mu durulmaz mı? Bu konuda yorumlarınızı bekliyorum. Videomu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın. Bunu zaten yapıyorsunuz. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.